Evet dostlar, herkese selamlar, sevgiler. Bugün neredeyiz biliyor musunuz? Ayrancı Meneviş Sokak'tayız. Bugün benim eski mahallemdeyiz. Yıllarca Meneviş Sokak'ta oturdum. Şöyle göstereyim size. Şu ağaçlardan göremediğiniz şu sokak, bu önümüzden geçen sokak Meneviş Sokak. Ve de burası da Yaylagül Sokak. İkisinin kesiştiği köşede de ne var işte burası? Bromo Street Food. Bromo Street Food sizden çok gelen tavsiyelerden bir tanesi. Adı üstünde zaten sokak yemekleri ama sokak yemekleri derken birazcık açalım. Nedir? Hamburger var, pizza var, hot dog var. Fakat şimdi hamburger, pizza bir arada çok fazla yerde bulamazsınız. Ve benim gördüğüm kadarıyla oldukça güzel pizza yapıyorlar. Yani bayağı İtalyan tarzı pizza yapıyorlar. Hatta Napoli tarzı pizza yapıyorlar. Onu daha sonra detayları göreceğiz. Tam bir mahalle işletmesi. Ortam çok şirin. Böyle yeşillikler içinde. Diyorum ya, benim eski mahallem. Çok severim buraları. Şimdi detaylara geçmeden önce arkadaşlar tekrar hatırlatıyorum. Lütfen rica ediyorum şu beğen butonuna basın. Bu bizim için çok önemli. Videonun performansı açısından çok önemli. Ve de gayet naif, kolay bir hareket. Şöyle ekrana dokunuyorsunuz, kalbin üzerine geliyorsunuz, tıklıyorsunuz, tık beğeniyorsunuz. Hadi tık tık çalışsın beğeniler. Şimdi videoya devam edelim. Ve arkadaşlar, <laughs> arkadaşlar dedim, bu geldi. İçeri girmeden önce YouTube'a yeni gelen süper teşekkür özelliğinden bahsetmek isterim. Eğer bu tarz videoları beğeniyorsanız ve devamını istiyorsanız süper teşekkür butonu sayesinde kanala bağış yapabilir ve kanalı destekleyebilirsiniz demiş olalım ve de hadi artık içeri girelim. Evet efendim, şimdi Bromo Street Food'a geldik, içeri girdik ve de karşımızda işletmenin sahibi ve şefi Yavuz kardeşimiz var. Yavuz merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsın, iyi misin?
İyi vallahi, koşturuyoruz. Siz nasılsınız?
İyiyiz. Şimdi kısaca ben burayla olan hikayemi anlatayım. Ben buraya ilk önce iki gün önce geldim. Takipçilerden gelen tavsiyeler üzerine. Oturdum şu arka tarafta bir tane hamburger yedim. Hamburger çok güzel.
Aynen.
Sonra da dedim ki ya ben böyle böyle bir çekim yapalım ve sizi tanıtalım dedim. Ve de sonra da birazcık konuştuk. Eskiden bir tanışıklığımız varmış falan.
Aynen.
İş oralara geldi. Neyse, kısaca hikayemiz bu yani. 2 gün önce tanıştık. Az sonra ürüne bakacağız ama önce seni tanıyalım. Sen kimsin?
Sonrasında işte birçok yerde çalıştıktan sonra sağ olsun en çok sevdiğim, onu da ismini yad edebilirim herhalde.
Evet.
Michele Şef'in yanında çalıştım.
Michele'yi tanırız, biliriz, severiz.
Tabii.
Evet. Buradan selamlarımızı gönderelim.
Onunla çalıştıktan sonra tekrardan kendim işte bir yollara girdim.
Aha.
Burası da bir sene 3 ay oldu aşağı yukarı.
Bir sene 3 ay oldu.
Tabii.
Şimdi mekanı ben söyledim. Bir de içeriden dışarıyı gösterelim arkadaşlar.
Hı hı.
Burası Yaylagül Sokak. Tamam mı? Burası da Meneviş Sokak. Nasıl bu kadar iyi biliyorsun diyecek olursanız buralar benim eski muhit. Eskiden ben burada oturuyordum. Bayağı yıllarca Meneviş Sokak'ta oturduk.
Mahalleli.
Bizim mahalle tabii.
Mahallede. Aynen.
Burada eskiden ne vardı ben hatırlamıyorum.
Vallahi burada Döşemeciymiş. İlk baş döşemeciden sonra hırdavatçı olmuş.
Döşemeci mi? Ha.
Sonra biz değiştirdik komple şey.
Ya çok böyle hani karakteristik bir dükkan yoktu çünkü burada.
Yok yok, aynen.
Şu karşıda bakkal falan vardı, bir şeyler vardı.
Tabii bakkal yan tarafa taşınmış filan.
Bakkal yana taşındı.
Hı hı. Biz komple aldık.
Peki güzel.
İki dükkanı birleştirdik.
Evet.
Böyle kendimize göre
Dükkan da güzel olmuş. Böyle içerisi gayet temiz. Manzara dersiniz tabii Ankara'da boğazımız yok ama hani sokak manzarası var.
şehir manzarası, bina.
Burası bir sokak dükkanı aslında. O anlamda çok güzel.
Evet.
Meneviş Sokak da güzel sokaktır. Yani kendi sokağım diye söylemiyorum.
Güzel, çok güzel bir aynen.
Gelelim markaya. Bromo Street Food. Siz burada sokak yemekleri satıyorsunuz.
Evet. Sokak yemekleri.
Şimdi menüyü göstereceğiz. Hatta gösterelim şöyle. Menümüz başlangıçlarla başlıyor. Ondan sonra tabii ki kızarmış patatesler var. Burada benim dikkatimi hemen putin çekiyor. Hemen geldim zaten putini sordum. Putin evet bir Kanada lezzeti.
Aynen.
Çok fazla bulunmaz Ankara'da. İşte kıtır tavuk var.
Tabii ama bizim uyarlamamız tabii tam yani.
Sizin uyarlamanız. Peki güzel. Sonra burgerler var. Efendim. Arkada pizzalar var. Bu arada yani pizzaları ben henüz görmedim. O gün de tadına bakmadım ama sosyal medyadan gördüğüm kadarıyla pizzalarınız oldukça iyi görünüyor.
Hı hı. Tabii.
Yani o kenarının kabarıklığı, çiçeklenmesi, deseni çok güzel.
Kalmayın kenara. Kabarıklığı.
Peki.
O da 72 saat mayalıyoruz biz hamurumuzu. Tam İtalyan usulü yani.
Ha, şimdi orada bir tam İtalyan usulü. Peki. Ve de sosisli var, panini var. Ev yapımı soslar var. Peki güzel. Hamburgerlerinizin özelliği nedir?
Hamburgerlerde ya unumuz Mardin'den geliyor.
Öyle mi?
Tabii o yani pizza unuru da Diyarbakır'dan geliyor. Onun da tedarikçisi. Yani birazcık araştırdık. Zor biliyorsunuz şeyi bulmak. Protein oranı yüksek un bulmak pizzaya göre ya ithal olacak.
Evet. Evet.
Birazcık araştırdık. İşte birazcık da tecrübe.
Çok iyi.
Vallahi Diyarbakır dediğim gibi burger unları Mardin'den.
Mardin'den.
Aha.
Arkadaşlar Mardin'den burger unu geliyor.
Sarı un zaten. Sarı un geliyor.
Sarı un evet.
Hı hı.
Ekmek bayağı sarıydı.
Aynen.
Hı hı.
Yani çok şey mısır unundan mı yapıyorsun <laughs> diye sorular da çok renklendiriyor musun falan diye.
<laughs> Güzel. Güzel. Evet.
Yok, onun kendi orijinal rengi o.
Peki.
Onu da her gün günlük yapıyoruz ekmeği de.
Ekmeğini de siz yapıyorsunuz.
Tabii tabii her şey. A'dan Z'ye.
Eti de siz işliyorsunuz.
Yani şey şarküteri ürünleri sucuğu da kendimiz yapmaya başladık. Bresaola'yı da kendimiz yapıyoruz.
Aa.
Zaten İtalyan şeflerle çalışınca zaten bresaola'yı yapmamak olmaz.
Ha bak. Değil mi? Bresaola olmazsa olmaz ya.
Aynen.
Güzel. Peki.
Yani, işte dediğim gibi bresaola'yı da kendimiz yapıyoruz. Sucuğumuzu kendimiz yapıyoruz.
Ha.
Bir sosisi dışarıdan alıyoruz. O da çok kaliteli, çok temiz, güzel bir yerden İzmir'den geliyor.
Çok kaliteli sosis. İzmir'den geliyor.
Yani,
Şimdi pizzayı es geçmeyelim. Pizzayı 72 saat mayalıyoruz dedin.
tabii, tabii.
İtalyan usulü. Görüntü de gayet İtalyan bir görüntü.
Aynen.
Fırın, taş fırın, gazlı.
Taş fırın gazlı. Ateş görüyor yani. Ateş görmüyor.
İçerisi kaç dereceye çıkıyor?
İçerisi 450 aşağı yukarı çıkıyor da bizim işimizi 400 görüyor.
Çıkıyor mu o kadar? Çıkıyor. 400 görüyor. Çünkü o ha
Yani çünkü şeyden birazcık kendimiz oluşturduk. Aslında baktığınızda normalde pide fırını kendimiz Uğraşarak bu hale getirdik.
Evet. Hadi ya. Modifiye fırın ya.
Modifiye fırın.
Turbo.
Aynen. Birazcık yalıtımında sıkıntı olduğu için o 400'de falan bizim işimizi görüyor yani.
Aha. 400. Tamam. Sosis var dedik.
Aynen.
Sosları da kendiniz yapıyorsunuz.
Her şey. A'dan Z'ye bütün soslar.
Her şeyi kendiniz yapıyorsunuz.
Aynı. Bir mayonez ketçap illa ki dışarıdan geliyor.
Tamam. Şimdi bugün bizim menümüzde ne var? Bir burger var.
Cheddar burger.
Cheddar burger. Klasik bir burger olsun dedik.
Aynen.
Çok böyle aksesuarlı olmasın.
Cheddar burger.
Sade olsun.
En çok açıkçası tandır tiftik en çok giden ve hani benim yaklaşık 4 sene önce yapalım koyalım diye daha önceki çalıştığım yerlerde.
Evet.
Hani birazcık ben uğraştım onun için.
Tamam.
8 saat tandır fırında pişmiş tandır tiftik var.
Evet. Tandır tiftikten pizza yapacağız. Pizzaya koyacağız onu.
Tabii. Tabii tabii. 8 saat, 6 ile 8 saat arası fırında pişiyor.
Tamam. 8 saatlik tamam. Onu pizza yapacağız. Bir de burger yapacağız.
Sonra sosisli bir de mantarlı mushroom burger, ay sos hot dog.
Sosisli yapacağız. Hot dog. Hot dog yapacağız.
Pardon. Hı hı.
Ve işi bitireceğiz.
Aynen.
Yeter.
Yeter.
O zaman hadi mutfağa girelim ve de başlasın.
Tamam.
Evet. Şimdi Yavuz Şef tezgahın arkasına geçti ve de başladı pizzayı açmaya. Önce pizzayla mı başlıyoruz abi?
Önce pizza, sonra Onur arkadaşımız size burger ve hot dog yapacak.
Pizza. Burger yapacak. Tamam. Şimdi 72 saat mayalanmış pizza hamuru. Pizza tek boy değil mi sizde?
Tek boy 30 santim aşağı yukarı.
En sevdiğimiz abi.
Aynı.
Aynen öyle. En sevdiğimiz iş yani.
Büyük boy <laughs> ile uğraşmıyoruz.
Hani küçük orta büyük pazarlama açısından çok iyi ama pizza severleri çok memnun eden bir şey değil.
Yok. <laughs> Yani. Ama maalesef ona alışmış müşteriler de çok illa küçük boy büyük boy olsun diye ama
Tabii tabii. Tabii tabii. Aynen. Aynen. Evet. Ve domates.
standart her zaman böyle.
Domates sosu gayet güzel görünüyor. Evet. Şimdi bunların üzerine tiftik et mi gelecek?
Bunlar fırına girecek.
Bunlar fırına girecek. Tiftik et son noktada.
Kekik tereyağda, aynen tereyağda çevrildikten sonra fırından çıkınca pizzanın üstüne.
Aha. Oo, hem tiftik et hem de tereyağda çevrilecek.
Tabii.
Anladım. Lezzet garantisi var yani.
Yani.
Bundan kolay kolay kötü bir şey çıkmaz. Bu pizza kaç dakikada pişiyor?
İyi dereceyi bulduktan sonra aşağı yukarı 50-60 saniye tabii.
50-60 saniye. Evet, aynen. Tam güzel ya. Tam İtalyan işi ya.
Yani onun için zaten birazcık yumuşak kalıyor.
Güzel. Paket servisiniz var mı?
Tabii
Yemek sepeti getir falan.
yemek sepeti, Getir, Trendyol, orada da varız.
Orada da varsınız. Hı. Peki, güzel. Açtık ve gönderdik içeri.
Abi bu tabak ne böyle ya?
Bunlar valla Payam Latifi diye İranlı burada yaşayan
Aa. Evet. Soyan.
sanatçı arkadaşımız bizim sanat danışmanımız zaten.
Peki.
İçerideki tablolar, dışarının boyası olsun, bardaklarımız falan hepsi onun sanat eseri.
Ha. Şahane. Çok güzel. Pizzayı bunda mı servis ediyorsunuz?
Elinden çıkıyor. Tabii pizza bundan.
Abi çok güzelmiş.
Hı hı.
Çok beğendik. Evet abi. Şu anda yani herhalde bir dakika olmamıştır daha.
Aynen.
Evet, ben çiçeklenmeleri görüyorum. Güzel. Arkadaşlar geliyordu. Gelmekte olan. Evet abi. İşte arkadaşlar bir dakikada pizza olur mu? Zaten pizza bir dakikada olur.
Hı.
Evet. Çok güzel görünüyor arkadaşlar. Üzerine bir de bunun tiftik geldi mi düşünemiyorum. Böyle geldik. Evet. Şu meşhur tiftik etimiz de burada.
Aynen.
Şahane. Evet arkadaşlar, 72 saat mayalanmış hamurla 400 derecelik fırında 1 dakikada pişen pizzamız burada. Ve de üzerindeki tandır eti de 8 saat fırında pişmiş. Şu ana kadar gayet güzel. Kokusu nefis. Servisimiz burada. İçeceğimiz geldi ve artık başlıyoruz. Arkadaşlar bu arada size bir şey itiraf etmem lazım. Pizzanın o muhteşem görüntüsü ve kokusunun etkisiyle olsa gerek. Masada pizzanın tadım notlarını çekmeyi unutmuşum. Evet unutmuşum ama şunu söyleyeyim, pizza muhteşem, nefis. Kaçıncı defa söylediğimi unuttum ama 72 saat mayalanmış hamur deyip duruyorum ya, ama gerçekten 72 saat mayalanmış hamurun da lezzeti süper oluyor. Lütfen not edilsin. Evet hocam, şimdi geldik burgere. Burgerde şöyle göstereyim. Şöyle. Şimdi az sonra gün ışığında göreceksiniz. Birazcık ekmeğin rengi sarı hafiften.
Aynen.
Ben tabii 2 gün önce yediğim için biliyorum. Hani köfteyi de çok beğendim. 140 gram köftemiz var.
Aynen.
Ve de ekmeğin çapı da 10 santim civarında. Aslında Ankara burgercileri genelde 12 santim daha büyük burgerler, daha geniş burgerler yapıyorlar.
Aynen.
Bu biraz daha İstanbul tarzını andırıyor.
Ya bizim daha yani ilk başta biz de yok çok küçük, porsiyonu küçük diye eleştiri aldık ama hani doyurucu ve ekmek yani burger de 140 olunca
Ha. 140 gramla tabii 140 gram, 100 gram da ekmek olsa
aynen insanlar alıştılar, gayet severek yiyorlar yani.
gayet iyi. Soslar da güzeldi.
Tabii soslardaki her şeyi kendimiz yaptığımız için
Soslara da bakacağız şimdi. Ha bu arada bir de şimdi ben orada görüyorum. Patatesiniz de cips.
cips patates kendimiz slicer'la ya da mandolinde kesiyoruz.
Kendiniz herhalde mandolinde kesiyorsunuz. Ve çıtır çıtır.
Ve bir iki karışım ekleyerek bekliyor da bir yarım saat, bir saat.
Peki. Gayet güzel.
Hı hı.
Orada da bir hazırlık var herhalde. O da sos hazırlığı.
Soslar aynen.
Sos hazırlığı. Hadi bakalım.
Aioli. Cheddar olduğu için içine aioli, ev yapımı mayonez ve sarımsaklı mayonez yapıyoruz.
Güzel.
Yine soğan turşumuz, her şeyi kendimiz yapıyoruz.
Soğan turşusu.
Aynen.
Tamam.
Tamam. Evet, şimdi köfte pişti. Köfteyi orta pişirttik. Geldik üzerine sosa. Buyurun. Bu cheddar sos da sizin kendi imalatınız tabii ki.
Cheddar'dan.
Evet.
Hemen abi baharatlarla
Aman. Ay ay ay. Peki, haydi. Kapat. İşte oldu. Haydi şimdi tabağa. Ve de arkadaşlar işte karşımızda... Aha, ismini unuttum değil mi? Neydi bu?
cheddar.
Cheddar burger.
Cheddar
Heh, cheddar burger. İçinde az önce gördünüz bayağı bir cheddar var.
Konfit domates,
Konfi domates var. Soğan turşusu var.
soğan turşusu, aioli sos ve cheddar.
Aioli sos var. Ve de şöyle gördüğünüz gibi şöyle patates cips var. Şimdi hocam geldik 3'te 2'ye burger. Aslında ben ilk geldim buraya. Ha bu arada şunu da göstereyim arkadaşlar. Bunu söylemiştim ilk geldiğimde. Şu Broma yazı karakteri çok başarılı. Sizi tebrik ediyorum.
Aynen.
Yani bu font müthiş başarılı.
Teşekkürler, sağ
Bir retro havası var. Yani çok güzel.
Aynen.
Çok her kim düşündüyse hani düşüncesine sağlık. O çok iyi. Bunu da kenara bir not olarak koyalım.
Sağ olun.
Arkadaşlar şöyle bakın, gün ışığında görüyorsunuz. Ekmeğin içi sarı. Sarı ne, Mardin unu muydu bu? Abi biz bunu kullanırız ya.
Mardin'den geliyor. Aynen.
Mardin unundan hamburger yapmak herkesin şeyi değil, düşüncesi olamaz ya. Bravo. Bu da bir özellik olsa gerek. Evet, ekmek gayet yumuşak ve lezzetli bir ekmek. Ama bu arada bakınız şöyle göstereyim. Evet, biraz pembe. Buna çiğ diyenler olacaktır. Onlar lütfen kapıyı kapatırken çok fazla ses çıkarmasınlar. Biz böyle seviyoruz arkadaşlar. Bu et böyle yenir. Tamam, birazcık pembe olacak. Bu çiğ değildir. Bunu bir kere daha söyleyelim. Et çok lezzetli. Ve de soslar da çok lezzetli.
Evet, afiyet olsun.
Bu yanında verdiğinizde aioli mi?
Aioli, kendimiz yaptığımız mayonezden, ev yapımı mayonez.
Aioli. Çok güzel. Tamam. Girişte biz şey yapmıştık tabii. Ben menüyü gösterdim. Arzu edenler oradan bakacaklar. Bugün 2 Kasım 2022'deyiz. Fiyatları gösterdik ama hani millet hani böyle aramayanlar için bir daha, aramak istemeyenler için bir daha soralım.
Aynen. 85 lira.
85 lira.
Evet.
140 gram köftesi var. Genelde hani köfte ortalamaları burgercilerde 110-120'dir.
120.
140 gram köfte, yanında cips patates ve aioli sosla beraber 85 lira.
Aynen.
Lezzet güzel, kalite çok güzel. Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederim.
O zaman devam ediyoruz.
Afiyet olsun. Şimdi hafta.
Şimdi de ne yapacağız? Hot dog yapacağız.
Aynen.
Evet abi, bu arada sosisi pişirdik. İçine sos nedir?
Turşu sos. Turşu sos.
Turşu sos. Tamam peki. Bunu da yerleştirdik. Bu biraz düdük gibi kaldı ya bunun üzerinde. Neyse içine gömeceğiz herhalde değil mi?
Gömülecek.
Evet abi tamam. Ha.
3 çeşit mantar.
3 çeşit mantar var.
Marine edilmiş önceden.
Üç çeşit mantar.
Her çeşidi bir yarık.
İstiridye, porcini ve kestane mantarı.
Porçini, kestane, istiridye.
İstiridye.
Allah Allah. Hocam bu mantarlı sosis olmamış, sosisli mantar olmuş ya.
Ha.
Vallahi ana ürün mantar, mantar burada ya. Güzel. Hadi alalım. Daha da sos geliyor üstüne. Bu ne? Cheddar mı?
Bu hardal.
Hardal. Güzel.
Aioli sos.
Bu da aioli. Gelsin aioli. Geldi aioli. Evet, ve de son yemeğimize geldik. Hot dog. Ama bunun bir özelliği var. Bu mantarlı mıydı?
Tabii mushroom mantarı. 3 çeşit mantarla.
Mushroom. 3 çeşit mantar var içinde ve mantarların hepsi birbirinden çeşit yani.
Aynen. Kestane, porcini ve istiridye mantarı.
Kestane, porcini, istiridye. Gene aynı sarı ekmeği görüyorum. Un.
Aynı ondan. Aynı. O da günlük.
Evet, aynı undan. Ve de yanında gene cips var.
Günlük çıkıyor.
Ve şimdi tadına bakalım.
Evet.
Ha, bu arada unutmayalım. Bunun fiyatı nedir abiciğim?
84 lira.
84 lira.
Aynen.
Tamam. Evet arkadaşlar, 84 lira. Evet Yavuzcuğum. Şimdi çok güzel yemekler yedik. Gerçekten hani Bromo Street Food isminin hakkını veriyor.
Afiyet olsun.
Yani bu arada Bromo ne demek?
Aynen. Bromo Endonezya'da bir yanardağ ismi. Bizim aslında birazcık romantik bir hikayesi var onun ortağımla beraber çocukluk arkadaşımız bir dağda vefat etti.
Ha evet.
ODTÜ DKSK'da.
Daha çok trajik bir hikaye olmuş yani.
Yani biz de onun ismi de Volkan. İşte Bromo da bir yanardağ.
Ha, Bromo.
Bir ona ithaf etmek için yani ona andığımız bir isim açıkçası.
Peki. Evet. Evet. Allah rahmet eylesin diyelim. Onu da yad edelim.
Aa, sağ olun. Aynen.
Ellerinize sağlık. Bromo Street Food çok güzel. Gerçekten sokak yemekleri olarak hani en çok bilinen işte hot dog'dur, burgerdir ve de harika bir pizza.
Afiyet olsun. Pizza paniniler var.
Hepsinin hakkını vermişsiniz. Çok iyi lezzetler.
Teşekkür ederiz.
Dükkan gayet güzel. Böyle sokak arasında. Çok sevdiğimiz bir işletme modeli. Bu arada içeride pizza pişiyor galiba.
Sağ olun.
Bir hamur kokusu geliyor.
Aynen.
Şöyle bitirelim artık yavaştan. Hangi günler açıksınız? Hani kaçtan kaça kadar açıksınız?
12'den 9'a kadar hafta içi.
Evet.
Salı günü kapalıyız ama.
Ha, salı günü kapalısınız.
Salı günleri kapalıyız.
Bak bu enteresan.
Aynen.
Bu iyi bir not. Salı günü kapalı arkadaşlar.
Hı hı. Salı günü kapalıyız. Onun dışında hafta sonunda 9.30'a. Gene 12'den 9.30'a kadar öyle.
12-9.30 arası.
Aynen. Ya pardon şeyi de unuttum.
12-9.30 arası.
<laughs> Pazar günleri de 2.30'dan 9.30'a.
Ha, pazar günleri de 2.30'da açılıyor burası.
Biraz keyfi keder.
Anladım. Tamam. Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Ellerinize sağlık.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederiz inşallah.
Ve de bilmiyorum hani menüye eklemeler olacak mı ama sizden birkaç şey daha isteriz ya.
Yani yavaş yavaş oluyor işte.
Yaparsınız bence.
Panini yeni ekledik.
Panini güzel.
Kendi sucuğumuzu yeni yapmaya başladık.
Ha bak güzel hikaye.
Yani bresaolayı zaten baştan beri kendimiz yapıyorduk.
Tamam. Tamam.
Yavaş yavaş ekleyeceğiz.
Bunlar güzel notlar. Peki ellerinize sağlık.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür.
Evet arkadaşlar, yine başladığım noktada bitiriyorum. Bir saat içinde çok güzel bir hamburger, harika bir pizza ve de bir sosis sandviç yedim. Yani hot dog yedim. Hepsi üzerinde düşünülmüş, malzeme kalitesi gayet yüksek olan lezzetli ürünlerdi. Fiyatları da genel olarak piyasa ortalamasına var. Lezzet olarak çok yüksek.
Gerçekten dediğim gibi hepsi ince ince düşünülmüş, yapılmış ürünler. Konum olarak da Aşağı Ayrancı'da iki sokağın kesiştiği köşede, park yeri birazcık sorun olabilir ama hani illaki yakın yerlerde bulursunuz. Ben yaklaşık 100 metre aşağıya koydum ve de yürüdüm geldim. Şimdi yemek sonrası da tabii ki benim için spor olacak diyorum ve artık kapanışa geçiyorum. Buraya kadar sabırla seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz ki beğenin lütfen. Lütfen beğen tuşuna basın. Sonra bir yorum bırakın rica ediyorum. Ve de kanala da abone olursanız şahane olur. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, lezzetle kalın.